Çok iyi flash, çok iyi flash.
Martin'in flash'ı kendi takım arkadaşlarını da kör etti. SUYGETSU.
Kicks.
Ondan da bir kill var ama tek başına kaldı SUYGETSU. 1v2'ye getirdi pozisyonu. Yapabilir mi? Drone onu tekleyecek birazdan.
Reveal'ı var Trex'in.
Hala 3 tane yıldızı var bu arada.
SUYGETSU aldı Spike'ı gidiyor. SUYGETSU full şey galiba B'ye gelecek chatim ya.
40 saniyesi var. Buradan B'ye gidecek vakti var.
Hiç uğraşmayacak.
Oynanmayacak bir round değil kesinlikle.
Less'in nerede olduğunu bilmediği için şu an ayak sesi
Leste Trex bekliyor zaten.
Evet.
yapmaktan da biraz çekiniyor.
Yani altı riske ya. Koşturacak.
Ama boş site'ı bulacak kendisine.
İkisinin birlikte olduğunu düşünüyor şu anda.
Allah. Plant'i de bulacak. Her şey de var.
Dediğim gibi 3 tane yıldızı var.
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi?
İstediği pozisyon kaldı. Yani bir oyuncunun A'yı terk etmesi lazım.
Alabilir. Çok fazla vakti var. Alan alabilecek vakti de var çok fazla.
Attığı smoke'un içerisinde hemen plant alıyor.
Plant sonrası atacağı bir move her şeyi
2 yıldız daha var söylediğimiz gibi.
Yani açığa da alabilir rahatlıkla.
değiştirebilir. Bir tane de yıldızı var yani dileyleyecek.
Heaven attı.
Ve buna çıktı.
Oo, Heaven'ı smokladı.
Smoke'un arkasında ince açı CT'yi kesecek.
Alacak böyle SUYGETSU.
Çok dezavantajlı bir pozisyonda
Oğlum çok şerefsizce bir yer.
Yani ilk kill'i alıp
kalır.
Alacak ha.
atlayamazsa sıkıntı var.
Oh.
Oo!
Oo! Eski günlerdeki gibi.
Kopenhag zamanını hatırlattı SUYGETSU.
Eski günlerdeki gibi.